Herkese merhaba, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün kendi tasarladığım diyeyim, hiçbir yerde görmedim. Bunu sadece ben kendim aklıma geldi de yaptım. Şöyle bir model, çini mini bir model yaptım. Sizin için ön, ön hazırlığını yaptım. Şimdi kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar yeşilini yaptım. Zaten bir tane, bir dakika şöyle yaklaştırayım ki sabitlensin. Bir tane üçlü pırpır, bir tane fil dişinin üstüne küçük bir tane zil yaptık. Onu da gül için ayarladık. Hemen ben zaten şimdi tam oradayız. Bir tane yapayım. Şu şekilde içine girdik ve buraya bir tane küçük, çok büyük yapmanıza gerek yok. Küçük bir tane pırpır yaptık. Bu şekilde. Şöyle yakından yapayım. Sonra tekrardan fil dişimizi bitiriyoruz. Bu şekilde. Sabitlesin. Bu şekilde. Sonra bir tane daha zürafa yapıyoruz. İpim az küçük kaldı ama anlatmaya yetecektir inşallah. Sonra yine içine battık. Bu şekilde iç tarafına battık. Niye sabitlemiyor anlamadım ama bakın bu şekilde. Sonra buraya üç tane pırpır yapıyoruz. bir, dolayamadım. Bir dakika. iki, sabitlensin bir dakika bakın. Sonuncuyu da yaptık. üç de yaptık bakın bu şekilde. Sonra tekrar bir tane sonrasındaki zürafaya iniyoruz. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık oyamızı. Şöyle göstereyim. Yeşilimizi tamamladık. Sonra ben yine buraya bir tane daha yuva yapayım. Yer ipim çünkü bitmedi ve bitmek üzere ama. Sonra buraya tekrar iç tarafına battık. Şöyle. Sonra buraya yine bir tane küçük bir pırpır. Bakın böyle çok büyük olmasına gerek yok arkadaşlar. Zaten üç tane küçük pırpır yapacağız içine. Sonra tekrar bir sonrasına indik.
Burada bitirelim artık çünkü daha fazla iplik gitmeyecek. Sonra bu ipimizi buradan kesebiliriz artık. Tamam, şunu da buradan keselim ki ben size çekmek için buraya küçük bir ayarlama yapmıştım. Kesemedim. Tamam. Bakın bu şekilde yeşilimizi yaptık. Şöyle elimle göstereyim. Niye sabitlemiyor ya, anlamadım ama arkadaşlar bir türlü net çıkmıyor kameram. Tamam, şimdi oldu. Şöyle göstereyim. Ama çok çinemini oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tek renklere de eminim ki çok güzel olacaktır. Üstüne istediğiniz renk yapabilirsiniz. Zaten sayfamda da paylaşacağım, Instagram sayfamda. Şimdi ben size bir tane rengini yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika, ipim iğnemi bulacağım hemen. Şöyle sırada hangi yağ varmış? Bordo renk var sanırım. Şöyle. Evet, şimdi bordomu yapacağım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geldim. Şimdi zaten bir tane aradaki üçlü pırpıra değil de yanındaki boş tekli yaptığımız pırpırın içine arkadaşlar ipimizi sabitleyeceğiz. İki defa dolayarak sabitledik. Ve bunu artık dibinden kesebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. İki defa dolayıp yaptıktan sonra hiç kesinlikle korkmayın. Tamam, sonra üçlü pırpırımızı yapıyoruz buraya. Bir dakika. Hem kameraya bakıp hem modele bakıyorum, kusura bakmayın. Yine kırmadan önce iki defa doluyoruz arkadaşlar. Çünkü dibinden keseceğimiz için sökülmesin diye. Bakın bu şekilde üçlü de pırpır yaptık. Böyle çok çinemine bir model. Yine bu ipimizi dibinden kesebiliriz. Çünkü iki defa doladık. Ben çok severek çektim bu modeli arkadaşlar. Ben çok severek çektim. Siz de inşallah beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden size. Şöyle göstereyim modelimi. Çok sağ olun arkadaşlar. Hayırlı günler.